Güneş kadar merhametli davranmazdı.
Arkadaşlar imzalarını gösteriyorum. Bu iki, dur, bu ikinci kitapmış bu.
Burada yolcu mu indiriyor abi otobüsün suçu?
Birinci kitabın ikinci kitabı. Salak. Bende de var aynısı. D N Arçeon'dan Aymir'e kocaman sevgilerimle. Çok güzel değil mi? İkinci kitabı da göstereceğim. Çünkü arkadaşlar ben çok heyecanlıydım ve soracağım her şeyi unuttum. Gerçekten çok, bunun için çok üzgün hissediyorum. Ama bunu da göstereyim. Aymira'ya kocaman sevgilerimle. Ve yazısını da çok beğendim. Bu arada defter.
Ağlama, bende de var, ağlama.
<laughs> defter, defter bu arada. Defter çok güzel. Rüzgar gözyaşlarını siler. Aymira'ya kocaman sevgilerimle.
Ben ben hepsini okudum neredeyse. Birkaç kaldı.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Ben bunu kitaplığında bir yere edersin.
Ben de kitaplığımı bir yere koyacağım. Arkadaşlar ben buna bir şey yazmaya kıyamam. Ya onu diyeyim.
E bir zahmet.
Ben buna hiçbir şey yazamam, çizemem. Ben bunu, ben bu defteri incetemem.
Kanka. Kanka. Ay hiçbir zaman güneş kadar merhametli davranmaz.
Evet, bu da geçiyor kitapta biliyorum.
Burası çok uzun ya, okumayı üşendim. Artık buna inanan kimse kalmamış olsa da yalnızca tek...
Ben okuyacağım. Ben okuyayım. Artık bana inanan kimse kalmamış olsa da yalnızca tek bir kişinin, tek bir kişinin bir başkasının kalbini karanlığa mahkum gibi gören ama ancak çok istediğinde ışık alabilecek kadar derinlerinden sevmesi dünyaları değiştirmek için yeterliydi ve her zaman da yeterli olacak. Ağlayacağım.